Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Minecraft oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer yetiştirebilirsem Trabzon Fenerbahçe maçını da at, çekip atmak istiyorum arkadaşlar. Maç ne zamandı? Yarın mıydı? Pazar günü müydü bilmiyorum ki. Ona da bakmam lazım tabii. İşte evimiz. Görüyorsunuz. Dışarıda yağmur yağıyor. Çiftliğimiz. Kurtlar koyunların hepsini öldürmüş ya la. Öyle la. bir, iki koyun, üç koyun, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi koyun kalmış la. Allah sizin belanızı vermesin, değil mi? La. Allah. Koyunlarımın hepsini öldürmüşler. Ben de koyun yaparım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. İşte görüyorsunuz. Bunları da bizim oraya çekelim. Gel la, gel la. Gelmediler. Gelsinler, onları da alayım dedim ama gelmiyorlar. Niye gelmiyorlar? Gelmirler. Gel. Ha. İnek de yiyor mu ki? Oha, ineği de besleyebiliyor. Niye besleyemiyor? Aha, inek büyüdü la. Gördünüz mü? İnek ne kadar büyüdü la. Kapıyı açacağım, gelin. Durun la. Siz çıkmayın la. Onlar gelsin. Siz buradasınız zaten. Gelsenize la. Gelemiyorlar ki. Oha, inek bile aldık içeriye. Koyunlar. Gelin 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 gelin. Gelsenize la içeriye. Hiç kimse gelmiyor, hiçbiri. Neyse, koyunlarla çok uğraştık.
Bir tane daha koyun yapayım da. Tamam. İşte görüyorsunuz karanlık çöktü arkadaşlar. Her neyse. Bu da evim. Daha da geliştireceğim önce diğer başka videolarda. Her neyse bakalım ne var ne koyabiliriz eve. Bunu merak ettim. Bakalım. Bunu bu dibe yapsam nasıl olacak? Dur, dip bu tarafa. Her dibe de bir şey koymuş suya. Aha. Burada güzel durdu sanki ama. Ev yanmaz. La bu eve duman basacak. Bu burada olmaz. Ya, bu ne? Kim ya santim yazdı? Ne yazdı anlamadım. Bakalım. Ne yapabiliriz ki? Adı etiketi. Aa, denemek istiyorum, bekleyin. Acaba bir hayvana veya bir canlıya at mı veriyoruz? At mı takabiliyoruz? Çok merak ettim. Ya da ya da dur bir dakika. Bir dakika durun. Dur bakayım, at at verme şeyi derken nasıl yani? Hayvana veya bir canlıya mı? Mesela nasıl at? At şeyi nasıl bir şey ya? Veremiyorum. Durun, sakin olun. Anlamadım. Gün ışığı fişekler. Bu arada bu oyunda fişek falan da vardı. Onlara bakabiliyor muyum? Nerede onlar? Ateşlemek istiyorum. Havada gece ya. Nerede bakalım? Canavar falan mı geldi la oyuna? Nasıl da meyliyorlar. Ama bu fişekler ne işe yarıyor? Vay. Ama hepsi aynı renk. Acaba farklı renkli olanlar var mı? Ona bakayım. Bir dakika. Hepsi aynı renk mi acaba? Niye inemiyorum? Biraz hızlı inmem lazım. Bir türlü inemedim. Her neyse. Kendimiz ineceğiz herhalde. Acaba diğer farklı renkli olanlar var mı? Ona merak ediyorum. Hepsini de bir yere toplamışlar. Ya sabır. Yeşil. Kahverengi. Sarı yok mu? Açık mavi.
Kırmızı var. Gri, siyah, sarı yok la. Turuncu, kırmızı, mavi, mor, eflatun, pembe, rengi, sarı. Şimdi bakın ne yapacağım. İşte sarı lacivert yapmam lazımdı ama boş verin. <laughs> Her neyse. Tren yolu yapıyor mu? Kaç dakika oldu? altı dakika. Biz temelini atalım, yetişmezse gelecek videoda atarız. Değil mi arkadaşlar? Yani önemli olan video yetiştirebilmek size. Hem de size sürpriz olur. Her neyse. Neredeyiz la bu? Bu uyuma olsun, bu olsun. Tren nerede? Şey nerede? Tren nerede? Her neyse önce yolu yapalım da. Bu ne la? Tövbe bismillah, bir uzak git. Hemen buradan başladım. Ne oldu da böyle ya? Buradan başlayalım. İşte görüyorsunuz. Yerin altına tünel kazmayı planlıyorum. Aha, olmuyor. Nasıl yapacağız? Hayır ya, olmuyor ki. O zaman böyle gideceğiz. Her neyse bir şekilde halledeceğiz. Neyse ya, biz onun devamını yaparız. Ben bir bakayım evime hırkız girdi herhalde. Bir şey var evin içinde ama ne var? Allah'ım ya, kapıyı niye açık onu diyorum ya. Git la. Git la. Git Allah aşkına git. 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 Öleceksin. Ha, öleceksin demedim mi? Demedim mi? Demedim mi diyor, demedim mi? Öleceksin. Her neyse. Bu ne la böyle? Vahşi kedi der ki ne? Dedi yine vahşi kedi. Dur. Dışarıda yapmak istiyorum. Aha çita. Tabi koyunlara saldırmaz. Hey Allah'ım. Et yer misin? Domuz eti yer misin? Tövbe estağfurullah. Her neyse.
Bunu da koyalım, videoyu bitireyim ben. Bunu nereye? Buraya koyayım. Bakayım. Ha, zaten on dakika yaklaşmış. Bugünlük de bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Videonun devamını istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.